Cumhurbaşkanımızın e, Türk Devletleri Teşkilatı'yla ve üyeleriyle ilişkileri kurumsal noktada en ileri pozisyona taşımada ciddi bir iradesi var. TİKA yıllarından beri de çok yakından takip ettiğim bir e, konu Türk dünyası. Tabii bizim bir duygudaşlığımız var soydaşlığımızın yanı sıra. O duygu ne? Bizler bir araya gelelim, güçlü olalım, bir olalım, etkili olalım, daha caydırıcı olalım. Bunu sağladıktan sonra asıl pratikteki konular başlıyor. İşte kurumsallaşma dediğimiz, profesyonellik dediğimiz, yani olayın duygusal birliktelik aşamasını sağladıktan sonra kurumsallaşmada ne yapacaksınız? Ekonomi işbirliğini nasıl kurumsallaştıracaksınız? Güvenlik işbirliğini nasıl kurumsallaştıracaksınız? İstihbarat işbirliğini nasıl kurumsallaştıracaksınız? Savunma sanayinde hangi ürünü nasıl yapacağız? Kim kime verecek? Nasıl bir satın alma mekanizması olacak? Ya bütün bunların hepsi enerji, ticaret yolları başta olmak üzere çok ciddi odaklanma istiyor. Bazı ilişkiler var ki, yani ekonomik ilişkiyi herkesle yapabilirsiniz. Ama bazı alanlar var. Sadece yüzde yüz emin olduğunuz, kader birlikleri yapacağınız kardeş